İş makinesi kullanımında dikkat edilmesi gereken genel kurallar. Operatör çalışma alanını tanımalı, çalışma alanındaki tehlike ve riskler konusunda eğitim almış olmalıdır. İşe ve iş makinesine uygun kişisel koruyucu donanımlar giymelidir. Operatör, iş makinesinin yapılacak işe uygun olup olmadığını kontrol etmelidir. Çalışma yeri görerek gerekli tedbirler alınmalı, tehlikeler ve riskler konusunda önlemler alınmalıdır. Çalışma alanına uygun çalışma planı hazırlanmalıdır. İş makinelerinin emniyet tertibatlarının yerinde olup olmadığı kontrol edilmelidir. İşe başlamadan önce operatör iş makinesinin etrafını ve iş makinesini kontrol ederek levyeler, iş makinesinin kumanda kollarının çalışıp çalışmadığını kontrol etmelidir. Operatör iş makinesinin uyarı ve ikaz sistemlerini, tepe lambasını, kornasını, geri vites esnasındaki ışıklı ve ikaz sistemlerinin çalışıp çalışmadığını kontrol etmelidir. İş makineleri yük taşımak için uygun olmadığı gibi insan taşımacılığında da kullanılmazlar. Bunun için iş makinesine kendisinden başka birisinin binmesine müsaade etmemelidir. İş makinesiyle çalışırken işe uygun ekipman kullanmalıdır. Çalışma anında emniyet için konulmuş tüm ikaz ve uyarı levhalarına uyulmalı, çalışma esnasında kim tarafından gelirse gelsin dur emri geldiği zaman hemen işi bırakmalı, hemen durmalı, gerekli kontrolleri yaptıktan sonra çalışmaya devam etmelidir. Özel veya tehlikeli sahalarda çalışma yapmadan önce ilgili kurum veya kuruluşlardan gerekli izni alması gerekmektedir. Operatör taşıdığı yüke ve zemine mutlaka dikkat etmesi gerekmektedir. Kabinli iş makinelerinde görüş alanı tam ve açık olmalıdır. Görüşü engelleyecek herhangi bir aksesuar bulunmamalıdır. Operatör sahada bulunan diğer kişilerin güvenliğinden kendinin sorumlu olduğunu unutmamalıdır. Kapalı mekanlarda çalışırken makine seçimini iyi yapmalı, içten yanmalı motorlu makine yerine elektrikle, aküyle çalışan makine tercih etmelidir. Çalışma alanında yeterli aydınlatma ve yeterli havanın bulunup bulunmadığını kontrol etmelidir. İş makinesi çalışır halde bilhassa yüklü iken kesinlikle makineyi terk etmemelidir. Makineyi park ederken uygun park alanına makineyi park etmelidir. Kule vinç, tavan vinci gibi makinelerde makineyi park ederken vinç kancasının en az 2 insan boyu yukarıda olduğundan emin olmalıdır. Makineyi park edeceği zaman ataşmanları mutlaka yere indirmeli, tekrar makineyi hareket ettireceği zaman herhangi bir sorunla karşılaşmayacak şekilde makineyi park etmelidir. Makineyi park ederken vitesi nötr konuma almalı, el frenini çekmeli, kontak anahtarını kapatmalı ve gerekirse kontak anahtarını yerinden çıkartmalıdır.